Herkese yeniden merhaba. Gerek hastalarım, gerekse dostlarım, akrabalarım, hatta sosyal medya hesapları üstünden doğal olarak bugünlerde sıkça sorulan sorular bizlere de soruluyor, haklı olarak. Bu soruların başında koronadan ne zaman kurtulacağız sorusu. Onun cevabını kısaca şöyle vereyim. Ne zaman ki korona hastalığına özgü ilaçlar bulunursa, korona hastalığına özgü aşı bulunursa o zaman kurtulmaya başladık diyebiliriz. Ancak şunu asla unutmayın. Koronavirüsü yeryüzünden asla tamamen silinip gitmez. Bunu unutmayın. Esas önemli olan biz hekimler için bir hastalığa yakalanmak değildir. O hastalıktan korunmak ve o hastalığın yayılmasını engellemektir. Bunun için de üç tane temel unsura devam etmek zorundayız. Bunların başında maske takmak, iki metrelik sosyal mesafeyi her ortamda korumak ve kişisel hijyenimize dikkat etmek. Şimdi söylüyor arkadaşlar, yazın işte maske takmak çok zor. Nefes alamıyoruz. Sıcakta da takılması çok zor diyor. Ben sadece şu tercihi yapmanızı sizden rica edeceğim. Yazın maske takıp bunalmaktan mı korkuyorsunuz? Yoksa hastalığa yakalanıp solunum, solunum cihazına bağlanmaktan mı korkuyorsunuz? Lütfen bu soruya kendiniz cevap verin. Herkese sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum.